Bu gördüğünüz hareketin adı back lever. Eğer orta seviye bir calisthenics sporcusuysanız başlangıç olarak yapabileceğiniz çok estetik bir harekettir. Bu hareketi ve diğer hareketleri yapabilmek için ihtiyacınız olan tek şey, diğer videolarda da bahsettiğimiz gibi öncelikle temel hareketlerde ustalaşmak. Ardından skin the cat hareketine geçmek. Skin the cat hareketinin nizami bir şekilde nasıl yapıldığını bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Buraya kartlar bölümüne bırakıyoruz. Buradan yararlanabilirsiniz. Şimdi aşama aşama back lever nasıl yapılır izleyelim.